Bir gelecek için ortak akıl ve işbirlikleri son derece önemli. Sektör paydaşlarının bugüne kadarki katılımlarına teşekkür ediyoruz. Elbette kamu, özel sektör ve eğitim kurumlarının birlikte buyurunuz.
Dış entegrasyondan vazgeçmeyeceğiz. Bütün dünyadaki bu e, tabii ki gelişmeler bizi etkiliyor. Ama biz hala Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ni nasıl güncelleriz, içine hizmetleri, tarımı, efendim kamu alımlarını nasıl koyarız diye onun peşindeyiz. Bir taraftan da Körfez İşbirliği Konseyi ile, Körfez ülkeleriyle serbest ticaret anlaşmalarında ilerleme var. Dolayısıyla Türkiye küresel entegrasyon üzerinden, Türkiye yapısal dönüşüm üzerinden ve dezenflasyon üzerinden daha verimli, daha rekabetçi bir ekonomiye kavuşacak. Bunun için yapmamız gereken şey, bizim yapmamız gereken şey bu programı kararlılıkla uygulamak. Sizin yapmanız gereken şey bizim aslında bu söylediklerimizi dikkate almanız. Maalesef iki bin yirmi dörtte özel sektörün bizim söylediklerimizi çok dikkate aldığı kanısında değilim. Ama e, bu sene herhalde daha, e, yani önümüzdeki sene daha güçlü bir şekilde ortaya çıkacak. E, kamu borcu tabii önemli bir konu. Türkiye'nin kamu borcu gerçekten yüzde yirmi altı ile gelişmekte olan ülkelere göre hakikaten düşük. Bu, bunu niye ha-, e, özellikle altını çiziyorum? Çünkü biz şu anda reformlar için mali alan oluşturuyoruz. Bakın reformlar için. Kısa vadede dezenflasyon için maliye politikasını sıkı, sıkı tutacağız. Ama orta vadede tutmayacağız. Yapısal reformlara alan açacağız. Dolayısıyla bu önemli. Diğer bir şey, kısa vadede biliyorum sıkıntılar var. Vatandaşımızın hayat pahalılığından şikayeti var. Sanayicimizin şikayetleri var. Merak etmeyin, sizleri duyuyoruz. Sorunları biliyoruz. İhmal etmiyoruz. Kısa vadede tabii ki bir yavaşlama var. Ama uzun vadede hiçbir tereddüt yok. Bakın çok basit bir tablo var burada. doksanlı yıllardan bir on yıl aldım. Ortalama büyüme iki nokta sekiz, yüzde altmış dokuz enflasyon var. İnanın doksan başında alsanız çok bir şey değişmiyor. Büyüme yüzde üçün bir, bir tık üzerine çıkıyor, enflasyon bir tık üzerine çıkıyor. iki binli yılların yine bir on yılını aldım başında.
Orada büyüme ikiye katlanmış çünkü enflasyon tek haneye düşmüş. Son yıllara bakın. Yine bizim dönemimiz. Enflasyon yükselmiş, büyüme yavaşlamış. Dolayısıyla burada aslında bir çelişki yok. Biz daha fazla büyümeniz için çabalıyoruz. Ama kısa vadede tabii ki bunu, e, bu süreci yaşamamız gerekiyor. iki bin elli üçte biz e, tabii ki net zero dediğimiz bir hedefimiz var. Burada önemli adımlar attık. Detaylara girmeyeceğim. Gündemimizde şu anda iklim kanunu var. Emisyon ticaret sistemi var. Karbon vergilendirme mekanizması, ulusal yeşil taksonomi gibi konular var. Ee, neden yeşil dönüşüm? Aslında çok net. Bizim açımızdan bir moda değil, bir tercih değil. Bizim için bir zorunluluk. Bunun iklim değişikliğiyle de alakası yok. Bazen eleştiriliyorum bu konulara girdiğim zaman sanki hani neoliberal, öyle bir şey yok. Bu tamamen Türkiye için bir zarurettir. Niye? E çünkü bizim rekabet gücümüzü belirleyen en önemli faktör enerji. Cari işlemler açığının en temel sebebi enerji. Yeşil büyüme üzerinden kaliteli büyüme potansiyelimiz var. Birazdan göstereceğim. Ve nitelikli istihdam açısından çok kritik bir alan. Şimdi bakın, çok basit bir rakam. Son yirmi bir yılda, henüz iki bin yirmi dörtün tüm rakamı da yok. Gördüğünüz gibi yaklaşık dokuz yüz elli milyar dolar enerji ithalatına para harcamışız. Yani neredeyse bir trilyona ulaşacak. Bu çok ciddi bir kaynak. Ve bu cari açığımızın, kümülatif cari açığımızın bir buçuk katı. Şimdi böyle bir ekonomide yeşil dönüşüm bir tercih olabilir mi? Bunun iklim değişikliğiyle ilişkilendirilmesine gerek var mı? Bence yok. Çok net. Onun için yeşil dönüşüm bizim en kritik önceliğimizdir. Sağlıklı, rasyonel, doğru politikalarla biz yolumuza devam edeceğiz. Yine çok geniş bir tanıma göre rezerv yeterliliğini uluslararası standartlara göre Aralık ayı itibariyle yakalamış durumdayız. Dış finansmana erişimde sorun yok. Bakın, dış finansmanda reel sektör ve bankalar üzerinden son bir yılda elli milyar dolar orta uzun vadeli kaynak devşirdik. Şimdi hep diyorlar işte sıcak para üzerinden bu program çalışıyor. Öyle bir şey yok. Tabii ki bütün ülkelerde bir miktar portföy yatırımları var. Biz de portföy yatırımlarına açığız. Bugün aç-, açılmadık. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri açığız. Ama bizim rezerv birikiminin neredeyse üçte ikisinden fazlası, üçte ikisinden fazlası Orta uzun vadeli kaynaklar ve Türkiye içindeki portföy tercihlerinden kaynaklanıyor. Ha bu arada portföy yatırımlarının hepsi de aşırı sıcak falan değil. on yıl vadeli kağıt aldığınız zaman, hisse aldığınız zaman, beş yıl vadeli kağıt aldığınız zaman, yani hazine kağıdından bahsediyorum. E bunlara da çok yani farklı bakmamız lazım. Dolayısıyla ben e, bu konuda da net bir şekilde bizim ne üstü örtük ne de açık bir kur hedefimiz yok. Yani piyasalara bu mesajım. Bizim bir kur hedefimiz yok. Olamaz da zaten. Biz sadece bir program uyguluyoruz. Bu programın gereği tabii ki özellikle bu sene çok ciddi bir fon akışı oldu. Yani yüz on milyar dolar döviz almak zorunda kaldık. Düşünebiliyor musunuz? Ve buna rağmen yönettik. Bu kolay değil. Yani fon akışını yönetmek apayrı bir şey, beceri setini gerektiriyor. Merkez Bankamız bu anlamda iyi bir iş çıkarttı. Kur korumalı mevduat. E, buradan da çıkıyoruz. yüz on milyar dolar azalttık. Buradan da çıkış devam edecek zirveye göre. E, Türk lirasına güven arttı. Türk lirasının toplam mevduattaki payı yüzde otuz iki civarından yüzde elli sekiz civarına çıktı. Bu ciddi bir kazanım. Bunu devam ettirmemiz lazım. Ülkemizin risk primi bize benzer ülkelere göre on kat, on bir kat daha hızlı düştü.